Aslı Tandogan, masaya konan tabak ve çatal ve bardağı koklamadan yemeye başlamıyor musun? Öyle takıntın var.
Evet.
Kendin yıkanmıyorsun, bardakları şeyleri niye? Öyle takıntı nereden? Peki. Eğer evinin dışında bir yerde kalacaksa mutlaka yastığını götürür demişler.
Doğru.
Eğer yemeği yemeyecekse koklayıp tabağının kenarına dizermişsin. Sen bayağı bir koklama takıntısı var sana. Ne o?
Ya işte yumurta kokuyormuş gibi geliyor her şey de.
En kötüsü.
Evet ama yani tabak masadayken bile onun kokusu geliyor. Koklamama, özellikle yaklaştırmama gerek yok.
Evet, bayağı hassas bu konuda.
Evet.
Kavgayı sevmediği için kimseyle tartışmazmış. Genelde sessiz kalırmışsın. Okul hayatı boyunca en sevilen kız çocuğu olmuşsun okulda. Bir gün annesi okula gitmiş. Aslı'nın sınıfındaki çocukların sivri çam yapraklarını yediklerini görmüş. Annesi neden o da yaprakları yiyorsunuz diye sorduğunda Aslı bizi sevsin diye yiyoruz demişler. Çocuklara böyle bir şey mi yaptırıyordun?
Benimle arkadaş olmanız için bu ağacı yemeniz gerekiyor demiştim o zaman.
Benimle arkadaş olmanız için bu ağacı yemeniz gerekiyor dedi.
<laughs> Onlar da yemiş. Ama ilkokul bu canım. İlkokul 1-2.
Tabii canım, ilkokulda normal canım. İlkokulda normal. Ağacı kendin mi seçiyordun, çocuklara mı seçtiriyordun? Ağaç yedirmiş ya. Sesi çok güzelmiş. Annesi ve teyzesi Aslı'ya o kadar güveniyorlarmış ki Bodrum'a tatile gittiklerinde Aslı 2 yaşındayken 40 günlük kuzenini Aslı'ya bırakıp annesi ve teyzesi dışarı çıkmış.
Evet.
Sen 2 yaşındayken 40 günlük çocuk mu bıraktılar sana?
Evet.
Bilgisayar oyunlarında son derece iyiymiş. Çok iyi bilardo oynarmış. Çok iyi ok atarmış. Evet. Eniştesi emniyet müdürüymüş 8 yaşındayken teyzesinin evinde eniştesinin kelepçeleriyle kendini kilitlemiş. Gece yarısı adam bulup getirmişler. İnşaattan demirciye kestirmişler. 5 yaşındayken bahçedeki sümüklü böcekleri toplayıp yermiş. Senin yıkanmaman çok normal. Ben sana söyleyeyim. Vallahi yıkanmaman çok normal yani. Kuzeninin sallanan ön iki dişini kafa atarak düşürmüş. Ya biz de çocukluk yaşadık. Hiç bunlar yani.